Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Portekiz'in meşhur bir tatlısı aletria yapıyoruz hep beraber. Ve kaynayan suyumuzun içerisine bir kase yarım paket tel şehriye ilave ettik. Şehriyelerimizi ara ara karıştırıyoruz. Daha sonra sıcak sütümüzün içine bir kaşık tereyağı ilave ediyoruz. Ve yarım çay bardağı toz şeker ilave ediyoruz. Bir adet limon kabuğu rendesi. Ve son olarak da bir paket vanilya ilave ediyoruz. Haşlanan şehriyelerimizi sütümüzün içine ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Kıvam alana kadar bu şekilde karıştırarak pişirelim. 2 adet yumurta sarısının içerisine yarım çay bardağı toz şeker ilave ettim ve çırpıyorum. Yumurta sarısını da içine ilave ettim ve hızlıca çırpıyorum. Bir taşım kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, aletria tatlımız hazır. Ben üzerini tarçınla süsledim. Herkese afiyet olsun şimdiden. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız gelecek olan tariflerimden anında haberdar olursunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.